Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda sizlere e, Rus sitelerin, Rus sitelerin, çok özür diliyorum arkadaşlar. Rus sitelerinden aldığım C F G'leri inceleyeceğiz. E, bu arada bu video seri olabilir arkadaşlar. Farklı farklı yönlerde farklı farklı kişilerin C F G'ini inceleyebiliriz sizinle beraber. Bugün incelediğimiz C F G arkadaşlar Zeus C F G'si. Biliyorsunuz Zeus e, yine Navi'de oynayan bir oyuncuymuş eskiden benim bildiğim kadarıyla. Ben fazla aram yok arkadaşlar bu konularla alakalı. Ben sadece marka falan filan biliyorum. E, şimdi arkadaşlar e, bu arada izlenme sayım baya baya düşmüş arkadaşlar. İnşallah bunu toparlayabiliriz. yirmi dört izlenmiş son videom. E, ama çekmeye tabii ki de dediğim gibi devam edeceğim. Bu arada videolar e, her zaman gece yüklenecek arkadaşlar. Çünkü e, yani bu sebebimi çok, az çok tahmin edebilirsiniz internetimden dolayı. E, yükleme bırakacağım ben böyle artık, yani uyumaya doğru yakın falan gece kendisi atacak arkadaşlar bilgisayar. E, bir tane server'a girelim o zaman. Osman Gazi hemen girelim. I P açıklamasına bakabilirsiniz. Arkadaşlar sadece sensitivity'mi değiştireceğim. Sensitivity'mi bir yapacağım. Onun dışında yapacağım hiçbir şey yok da abi çok şu an şu an ne oluyor abi mesela? Abi ne oluyor lan? Bu arada arkadaşlar oynayamıyorum desem inanır mısınız? Abi C F G kullanmak bu arada saçmalık tamamıyla. Baksana abi bıçağım gidiyor. Abi öldük ya biz. Abi oynayamıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar kendime göre bir ayar yaptım birazcık. Ee, biraz kurcaladım. Sadece keyboard ayarını değiştirdim. Onun dışında e, renklerini falan değiştirmedim. Aynı Zeus'un oyunu gibi. Bilmiyorum ne kadar doğru tabi bunlar arkadaşlar. Bunlar kesinlikle yüzde yüz doğru C F G'ler olmayabilir. Adamlar kafadan göre yapmıştır, C F G koymuştur. Bu da olabilir tabii ki. Ama bu C F G benim oyunumu nedense kastırıyor bilmiyorum. Tuhaf, tuhaf bir şekilde. E, bu arada bu video seri olsun mu olmasın arkadaşlar, bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Aa, haberiniz olsun yani, yazabilirsiniz yorumlara. Ona göre beraber haberleşiriz. Konuşuruz arkadaşlar. Adam gelecek mi? Gelmeyecek galiba. Abi bu arada yok ya. Arkadaşlar bu arada cidden yani C F G benim dediğim gibi bana göre her zaman benim bu, yani felsefemde ee, yok abi yani. C F G dediğin boş bir boş bir not defteridir. Kupa dediğin boş bir kasede gibi oldu bu ama arkadaşlar cidden bu arada öyle yani. C F G bir ayar abi, başkasının ayarıyla oynuyorsun yani, senin oynayışını değiştirmeyecek ki. Senin alışık olduğun ayarlar her zaman senin için her zaman daha iyi bence. Bu arada nedense bak oyunum şu an kasıyor, F P S, F P S'im düşüyor. Arkadaşlar bu arada bunda tabii ki oynayışın etkisi var, ben oynayamıyorum. Ee, yani bunda şey şey bunu da söyleyeyim yani, ben oynayamıyorum, benlikte sıkıntı var. Oğlum adım ne lan? Navizeus name da. Abi çok tuhaf hissediyorum şu an kendimi ya, halen daha. Bilmiyorum, çok boş gibi video geliyor bana şu an bu ama çok tuhaf hissediyorum yani, bilmiyorum arkadaşlar. Mouse bile çalışmıyor şu an C F G'de. Mouse yapamıyorum.
Abi slash me bile yazamıyorum ya. Dur, slash me. otuz altı zarar. O da galiba bombadan abi, aynen bombadan. Şöyle bakalım. Şimdi yapayım arkadaşlar, mid ve stop sound yazalım şöyle de. Sizi de birazcık sağır etmeyelim. Abi yeter artık değil mi? Kaç tane flash'ınız var abi? Gel buraya. Gel buraya. Tamam abi, çok güzel. Ana ah, şaka böyle, şaka, cidden şaka yani, öyle bir şey yok arkadaşlar. Söylemedim, o küfür değildi. Sadece bir refleks yani, biliyorsunuz biz Türklerde refleks olarak ananın deriz. Yani refleks yani, öyle bir şey yok. Öyle bir küfür falan etmedim. Bu arada bak yaş video olan selam olsun. Cem izlemez büyük ihtimal. Abi. Aynen abi. Aynen. Arkadaşlar ben C F G'de birkaç tane ayar değiştirip geliyorum.
Okulda kaçıncısın diyeyim. Kırkıncıyım diye. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim.
Tamam arkadaşlar, tamam arkadaşlar, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biraz ayar değiştirdim, sadece birkaç tane ayar değiştirdim, o kadar. Geldim hemen. Hemen abi şöyle oynamaya devam edelim. Bu arada bayağı alıştım ya ben C F G arkadaşlar iki dakikada yani iki dakika oynamam benim için yetti. Oha, o ne, o ne bakayım öyle kardeşim, hayırdır ya. Bu oo. Aa. Oğlum ben bu oyunu tekrar silip yükleyeceğim bu arada ya. Bütün ayarlarım bok gibi oldu arkadaşlar. Şaka maka cidden, kusura bakmayın ama hepsi gitti bu arada. Tamam abi, çok güzel bir killimizi aldık. Çok güzel. Oha! Tamamdır. Bu arada sıfır şaka arkadaşlar. Video bittikten sonra oyun tekrar silip yükleyeceğim, haberiniz olsun. Çünkü ben böyle tuhaf bir insanım. C F G kullandıktan sonra silip yüklesim geliyor. Bilmiyorum, gerçekten böyle yani. Böyle oluyor arkadaşlar. Default oynuyorum çünkü ben onu biliyor, yani bilen bilir beni ya. Ah ah ah. Neyse tamam. elli üç gülüş yaptıktan sonra oyuna tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada ım, videoda edit koymayacağım artık. Şaka yapıyorum, koyacağım. Oha, ne ara oğlum, ne ara ne alaka lan? Arkadaşlar çok özür dilerim. Arada sırada çok fazla bağlıyorum. Bağlıyorum, evet bağlıyorum. Çok çok özür dilerim bu konu hakkında. Ee, yani dediğim gibi arkadaşlar azıcık alttan alan yani duplaşmışım, oynamayı bilmiyorum. Cidden bu arada oynamayı bilmiyorum. Bak bu ne abi mesela? Bu ne ya? Kör oldunuz değil mi? Abi ben bırakıyorum ya propublic falan. Ben jailbreak çözeceğim arkadaşlar. Aa, Ece, Ece ay yazdı. Aa, ne oldu? Ne oldu? Kim öldürdü seni? Kim öldürdü seni? Söyle bakayım. Söyle bakayım, sen söyle bana. Ya pusuyorlar diyor ya. Ya, ya karaktersizler işte. Neyse arkadaşlar şimdi ban yiyeceğiz. Hut.
Outside text internal sıfır yapıyoruz. Biz çünkü erkek adamız. Bize kadına yalakalık olmaz. Herkes haddini bilecek ona göre, tamam mı? Bu arada Zeus'un C F G'sini sildim ama adamın C F G'si halinde şu an üstümde yani arkadaşlar, hiç ayar değişmedi yani, şu an hiç öyle demeyin. E kardeşim bunu videoda alakası yok falan demeyin. Halen de adamın hayallerini oynuyorum, haberiniz olsun bu arada. Sıfır şaka. Bak sıfır şaka. Üü, kafa gitti lan, bak doksan vurdum, gördünüz mü? Vallahi kafa gitti. Dur bakayım, şuradan adam mı geliyor? Bizi öldük abi bu arada. Bir dakika. Gördünüz mü? Refleks arkadaşlar, hepsi refleks. Oh my god. Nerede abi diğer adam? B'de mi? B'de mi? B'de mi? Burada bir yerde hissediyorum. Kokusunu aldım abi. Kokusunu alıyorum bak. Gerçek yemi kokusunu al. Burada bombayı kuruyor şu an. Şu an yanlış koku almışım arkadaşlar. Yanlış ya, arada sırada böyle olabiliyor. Bak bak bak, görüyor musun abi işte. Bunlar keklik diyoruz biz arkadaşlar. Bunlar keklik. Allah korktum lan. Oh! Öldük abi. Abi görüyor musunuz? Kör olurum. Kör olurum. Aa. A P versene sen bana kanka, sen oynamayı bilmiyorsun. Neyse bir dakika şu C F G'de A P deneyelim, ondan sonra videoyu yavaştan bitiririz. Hop. Kaç vurdum şu an hiç göremiyorum. Sayı kapattık. Mesela o adam öldü galiba. Aynen yirmi altı vurmuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar evet, bu video buraya kadar. Ee, bu arada bu aralar böyle saçma sapan videolar atıyorum. Alakasız salak saçma videolar atıyorum. Şu izlenme sayısını bir toplayayım. Aktifimi göstereyim kanalda, ondan sonra düzgün adam gibi videolara başlayacağız arkadaşlar. Yine T M S P üç Troll üç falan gelecek. Haberiniz olsun. T M S P üç Troll bu arada ben de zevk alıyorum çıkarken. Siz izlerken çok zevk alıyorsunuz. Onun dışında skinpack videoları gelecek. Ee, skinpack'ler de yapacağım. Haberiniz olsun. C S G O olsun, default skinpack'ler olsun. Ee, bunların daha videosu. Hatta şey yaparız mesela kendi aramızda. Ee, güzel bir tane C S G O mesela şey, videonun başlığı şu. C S bir altıdaki bütün C S G O serverlarını dolaştım. En güzel hangisiydi ona göre yorumladım falan filan gibi salak saçma şeyler falan düşündüm. Biz arkadaşlar.